Hadi bakalım şöyle motorumuzu atlayalım arkadaşlar ve kahve dükkanımızı açmaya gidelim.
Abi ben bir tane filtre kahve istiyorum.
Tamam be kardeşim, dakika bir gol bir sakin ol. Vereceğim kahvelerinizi. Bunlar da sabah akşam kahve istiyor Ferited ailesi. Uyumuyor musunuz siz ya? Bütün gün kahve mi içiyorsunuz? Al bakalım senin filtre kahven burada kardeşim. Sen ne istiyorsun?
Ben sütlü kahve istiyorum abi.
Sen sütlü kahve istiyorsun. Sen nasıl bir kahve istiyorsun?
Ben düz normal kahve istiyorum abi, düz normal kahve.
Al bakalım dostum, sana da düz normal kahve. Evet, kahve dükkanımız çok güzel işliyor arkadaşlar. Bakın bayağı bir müşterimiz var. Buraya da koltuklar koyacağım ve geliştireceğim bu dükkanı ileride. Merhaba Ferited, nasılsın, iyi misin? Aa, ikizim, sen ne arıyorsun burada? Ben de artık bu köye geldim dostum. Ben de artık bu köye geldim. Vay be, seninle görüşmeyeli uzun zaman olmuştu. Evet kanka, ben seni çok özledim. Ben de seni çok özledim ikizim. Vay be, ikizim gelmiş. Bakın arkadaşlar, ikizim. O mavi renkte, ben kırmızı renkteyim. Neyse ben şimdi kendime ev yapmaya gireceğim. Hadi hoşça kal, sana kolay gelsin. Tamamdır ikizim, sağ olasın, sana da kolay gelsin. Vay be, ikizime bakın arkadaşlar. İkizim köye gelmiş. Neyse, kahve isteyen var mı?
Dur abi daha bitiremedim ya, bitirdim de söyleyeceğim.
Bana bir tane kahve verir misin? Bana bir tane kahve.
Tamam tamam veriyorum, al bakalım dostum. Afiyet olsun. Dur yanlış koydum, tamamdır. <laughs> Olamaz, bu gaz bombası ne? Kim attı bunları?
Aa, olamaz.
Hayır hayır, müşteriler kaçtı. Nereye gidiyorsunuz? Nereye kaçtınız? <laughs> Bu ne ya? Osuruk kokuyor. Olamaz. Tarık ve Abbas kesin var ya siz yaptınız bunu oğlum, göstereceğim ben size bunu. Abbas, Tarık, siz mi attınız o duman bombasını benim dükkanıma?
Yok kanka, ne yapalım biz? Ben burada tarımla uğraşıyorum. Ben çiftçi oldum be. Ha ha ha.
Tarık sen neyle uğraşıyorsun? Allah, kocaman televizyon aldım, elektrik bağlantısı yapacağım, dışarıda izleyeceğim. Gene boş boş projelerle uğraşıyorsun Tarık. Allah Allah, kim yaptı bana bunu? Benim bana bunu kimin yaptığını öğrenmem lazım. Bak bak bak, bir de şuna bak ya, tuzak kurmuş evimin önüne. Bir de evimin önüne tuzak kurmuş. Bana bunları kim yapıyorsa ona gününü göstereceğim. Kesin var Tarık yapıyor arkadaşlar. Kesin bana bunları Tarık yapıyor. Şuna bak. Öyle sahte çimen koymuş arkadaşlar. Üstüne geldiğinizde çimen böyle aşağı düşüyor. Neyse burayı şöyle kapatalım arkadaşlar. Burayı kapatalım da bir daha başkası falan düşmesin. Aman örümcek çocuk falan düşer sonra. Ferited. Aa, korktum be. İkizim niye böyle bir anda geliyorsun, korkutuyorsun beni? Ya pardon, ben evimi nereye yapacağımı karar veremedim de bana yardımcı olur musun? Olayım yardımcı tabii ki de. Evini nereye yapabilirsin lan? Şuraya yap işte, bak burada senin evin olsun. İyi peki tamam, ben oraya yapacağım o zaman. Hadi görüşürüz o zaman, sağ olasın önerin için. Önemli değil ikizim, önemli değil. Bakın arkadaşlar, ikizim köye taşındı. Benim ikizim çok iyi birisi ya. Gerçekten benim gibi arkadaşlar. Çünkü ben iyi birisiysem o da iyi birisi olmak zorunda. Çünkü ikizim. Neyse arkadaşlar, hemen abi Ayak izi gösteren gözlük almaya gideceğim. Bunun için paramı toparlayacağım. Bakalım ne kadar paramız varmış. 32 altınımız varmış arkadaşlar. Umarım 32 altın ayak izi gösteren gözlük almamıza yeterli olur. Merhaba troll eşyaları satıcısı abi.
Merhaba Ferited, hoş geldin.
Abi ben ayak izi gösteren gözlük almak istiyorum. Çok önemli bir konu var. Ne kadar acaba?
Ayak izi gösteren 64 altın.
Hı? 64 altın mı? Abi 32 altınım var, olmaz mı?
Hayır olmaz, parayı getir.
Tamam of ya of. Ayak izi gösteren gözlük için bir 32 altın daha kazanmam gerekiyormuş arkadaşlar. Nasıl kazanacağım? Kahveci de battı zaten. Aa, motosikletim var. Dur dur, motosikletimi satılığa koyacağım arkadaşlar. Motosikletimi satacağım. Onun bari parasını arkadaşlar bir şeyler yaparım. Şöyle arkadaşlar tabela koyalım. Tabelada yazalım ki motosiklet satılık, kaç altına satalım? Bence var ya arkadaşlar 30 altın eder. 32 altın eder arkadaşlar. Tam 32 altına satalım. Bakalım motosikletimizi satın almak isteyen olacak mı? Beyefendi motosiklet ister misiniz?
Evet isterim. Ne kadar bu?
Abi sahibinden yeni kullanılmış, hiç kullanılmamış, hiç kazası belası yok, hatasız, boyasız, tramersiz 32 altın.
He, 32 altın demek ki. Dur bakalım. Ama ben bu parayı araba alırım. Azıcık indirim yap.
Tamam abi sana 30 altın olsun, 30 altınla anlaşalım.
Yok olmaz. 20 altın dersen olur. 20 altın.
Abi sen de öldürdün fiyatını ya. Of ya, 20 altın nedir?
Bak 20 altın dersen şu an satın alacağım.
Tamam abi 20 altın olsun hadi. Hayırlı olsun, 20 altına veriyorum sana motoru.
<laughs> Al bakalım. Hadi görüşürüz. Oh be, bayağı ucuz aldım. <laughs>
İnşallah arkadaşlar ucuzdan vermemişizdir ya. Neyse bakın böyle 32 altın olsa bir de 20 altınımız oldu. Of, tam 12 altın eksiğimiz var. 12 altın bulmam lazım. Neyse arkadaşlar o 12 altını da Abbas'tan alacağım. Sakın yorumlarda yazmayın. Hadi bakalım şimdi şöyle gizli bir şekilde Abbas'ın evine girelim ve sandığını açalım. Olamaz, kapıyı kilitlemiş, kapıyı kilitlemiş. Neyse arkadaşlar ben de kırarak girerim. <laughs> Kırarak girerim ben de. Hadi bakalım üste çıkalım arkadaşlar. Nerede sandığı? Aa burada. Ya ben şöyle bir 12 tanecik alacağım ya. 12 tanecik alacağım arkadaşlar. Tamamdır, çok güzel.
Ah, çok yoruldum ya. Gidip de bir uyuyayım.
Olamaz. Abbas geliyor. Saklan saklan. Aa, gardırobun içine gir.
Of ya, bugün bayağı yoruldum abi ya. Biraz uyuyacağım arkadaşlar. Benim adım Abbas, bağlasan durmaz. Ha ha ha. Şöyle biraz uyuyalım. Ah.
Uyuyor arkadaşlar. Hemen aşağı inelim. Böyle aşağı inelim ve çıkalım evinden abi. Olamaz. Çık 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 çık. Yine kapı kilitlemiş. Şuradan hemen kıralım arkadaşlar. Oh, tamamdır canım ailem. 64 altını tamamladık. Hemen arkadaşlar o ayak izi gösteren gözlüğü alalım ve bize bunları kimin yaptığını bulalım. Rol eşyaları satıcısı abi. 64 altın hazır.
Al bakalım.
O sağ olasın abi, teşekkür ederim. Evet, şimdi gerçeği öğrenme vakti. Oo, ikizim de evini tamamlamış. Canım ikizim. Hemen arkadaşlar şöyle ayak izi gösteren gözümüzü takalım. Evet, olayla alakalı ayak izleri görünmeye başladı. Bakalım Tarık'ın evi. Hı? Tarık'ın evine gitmiyor. Hı, gözlük yakışmış. Sağ ol Tarık, teşekkür ederim. Abbas'ın evine de gitmiyor arkadaşlar. Ben Abbas ve Tarık'tan şüpheleniyordum. Hı, nereye gidiyor bu ayak izleri? Hı? Ona ikizimin evi. Ferited, sana evimi gezdireyim mi? Bak bu benim evim. Evet evet, gezdir bakalım. Merak ettim ikizim vallahi. Evin çok güzelmiş. Evet evet, bak böyle ev yaptım kendime. Ama evin çok sade gözüküyor ikizim ya. Niye bu kadar sade evin? Bilmiyorum, ben sadelik seviyorum. He, anladım. Güzel, neyse. İkizim ben şimdi başka şeylerle uğraşıyorum. Hadi görüşürüz. Ayak izleri arkadaşlar ikizimin evine gidiyor. Buradan da arkadaşlar şöyle şu tarafa doğru. Baba baba burada kesiyor, gördünüz mü? Sonra böyle gidiyor arkadaşlar. Böyle gidiyor. Böyle gidiyor. Hı? Bu ne ya? Ne var burada? Yardım edin. Hı? Olamaz, bu örümcek kızım, örümcek çocuğun sesi. Ne oluyor ya? Ne yardım etmesi? Ne oluyor burada? Hı? Bak örümcek kız, örümcek çocuk, bana eşek şakası yapmıyorsunuz değil mi ya? Neredesiniz? Allah Allah. Nereye kayboldu bu çocuk? Nereye kaldı? Kayboldu bu kız arkadaşlar. Ne yapacağım ben? Hı, dur bakalım. Bu ne böyle arkadaşlar? Hı? Evimin altında ne var öyle? <laughs> Sizi var ya burada kimse bulamaz. Aa, ne yapıyorsun baba?
Hayır ya, bu Ferited değil, bu Ferited'in kötü ikizi.
Evet, kötü ikiziyim. Bu atom bombasını patlatacağım ve hepinizi yok edeceğim. Hepinizi. Ne oluyor burada arkadaşlar? Aa, evimin altında gizli yer var. Olamaz, atom bombası. <laughs> Sizi burada kimse bulamaz ya. Ne yapsam acaba size? Ne yapsam?
Hayır, olamaz, rahat bırak bizi.
Aa, bu ikizim. İkizim yapmış bunca şeyi bana. İkizim yapmış. He, o yüzden ayak izleri bir oraya gidiyor bir de buraya geliyor. Şimdi anladım. Benim çok ufak bir işim var, tamam mı? Hemen geleceğim. Sonra hepinizi parçalarına ayıracağım bu testereyle. <laughs> Hayır. Hemen geliyorum. <laughs> Ferit'in yaptıklarımdan haberi bile olmayacak. Örümcek kız, örümcek çocuk, ben gerçek Ferited.
Aşkım kurtar bizi.
Tamam tamam, kurtaracağım, merak etmeyin. Olamaz olamaz ya. İkizim demek ki sizi kaçırdı. İkizim ben iyi birisi olarak biliyordum. Demek ki kötü birisiymiş. Evet baba.
Aşkım atom bombası var burada.
Evet, atom bombası var arkadaşlar. Bunu da aktif etmemiz lazım. Hangi kabloyu kessem, hangi kabloyu? Olamaz arkadaşlar, olamaz. Baba yeşil kabloyu kes, oyunda görmüştüm. Oyunda mı görmüştün yeşil kablo mu? İnşallah patlamayız arkadaşlar. Hemen keselim, şöyle keselim. Aha, tamamdır arkadaşlar. Bomba deaktif oldu. <laughs> Lavları aldım arkadaşlar. Şimdi örümcek kızı ve örümcek çocuğu lavda boğacağım. Gelin bakalım buraya. Gelin. Örümcek kız, örümcek çocuk nereye gittiler? Olamaz. Nereye kayboldunuz? Bulacağım sizi. Bulacağım. Neyse, atom bombasını aktifleştireyim bari. Şimdi atom bombasını aktifleştiriyorum hemen özel bir komut yazarak ve atom bombası Patlayacak. Ellerini havaya kaldır kötü ikizim. Senin kötü birisi olduğunu ben tahmin etmemiştim. <laughs> Ne fark eder? Atom bombasını aktifleştirdim. Tam 10 saniye sonra ikimiz de havaya uçacağız. Bu köy de havaya uçacak. Ya öyle mi diyorsun he? Öyle mi diyorsun? Evet öyle diyorum. Bak şimdi patlıyoruz. 5 saniye kaldı. Bakalım patlıyor muyuz gerçekten? 1, 2, 3, 4, 5. Bak hiçbir şey olmadı. He? Nasıl olmaz ya? Nasıl ya? Kötü ikizim. Demek ki bunların hepsini sen bana yaptın. Şimdi sana gününü göstereceğim. Hayır tamam bana bir şey yapma. Tamam bundan sonra iyi olacağım. Söz veriyorum. Seni şimdi çok güzel bir yere göndereceğim. Nereye göndereceksin? Kanka tamam bak abi vallahi yapma gözünü seveyim. Seni tahtalı köye gönderirim. Hadi görüşürüz. Aa, yapma. İşte bu arkadaşlar. Kötü ikizimin bütün hain planlarını suya düşürdük ve arkadaşlar kurtulduk.